Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Güney. Bugünkü videomda sizlere e, bu şekilde depremde zarar gören ve ölmüş olan e, dikenler tacı eforbiyaları sizinle beraber bakımını yapacağız. Ben bunları yaklaşık bir hafta önce ki videolarımda gösterdim sizlere. Bunları yağmura çıkardım. E, hayat var mı yok mu diye kontrol etmek için. Ve bakın arkadaşlar, küçük küçük şuradan sürgünler e, görünüyor. Bazılarını elledim, hatta bu şekilde kırdım. Mesela bunda hiçbir hayat belirtisi yok. Bakın bu tamamen ölmüş. Geri kalanlar bu mesela henüz bir şey görünmüyor ama e, sap kısmı bakın yeşil, suyu içince kendine geldi çok şükür. E, sarı olanlarda ciddi hasar var ama gene on, mesela bunu şimdi çıkarmayacağım. Olur mu olmaz mı göreceğiz önümüzdeki günlerde. Gene gelişmiş hallerini sizinle paylaşırım. Bakımını sizinle paylaşmak istediğim. Şimdi e, videoda hızlandırılmış bir şekilde izleyeceksiniz bir kısmını. Videoda çok zaman almasın diye zamanınızı çalmış gibi olmayayım. E, videoda bakımlarını hızlandırılmış bir şekilde çekmeye karar verdim arkadaşlar. Bu şekilde ilk önce bütün ölmüş yapraklarını ve çürümüş yerleri var. Onları e, videonun ilerisinde göreceksiniz. Neresi çürümüşse kestim. Bazıları ölmüş, yapraklarını temizliyorum. Bu şekilde bütün topraklarını, yapraklarını ve içlerinde ot bitmiş birçoğunun. Onları da temizledim. Sadece bir kısmını videoda gösterdim. Ben onun öncesinde e, içindeki otları temizlemiştim. Sadece temsili göstermek açısından bir iki tanesinin otlarını temizledim. Şimdi yapacağım işlemin e, tamamı, önce topraklarını havalandırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi çürümüş yerlerini kesiyorum. Hatta nasıl kestiğimi de göstereceğim birazdan sizlere. Topraklarına bu şekilde yanmış hayvan gübresi ve ilaveten yeni toprak ilave ettim bu şekilde. Ve eski toprakla beraber bu şekilde harmanladım e, bu küçük elimdeki kürekle. Üstünde uçlarının hepsini kontrol ediyorum. Çürümüş, ölmüş olan kısımları çıkardım. Toprağımın e, yarısından çoğu ilave ettiğim toprağın gübre, yanmış hayvan gübresi ve bütün bu görmüş olduklarınız, bakın mesela bu şimdiki düzenlediğim, bunun toprağı dökülmüş arkadaşlar. Bunlar dökülen saksılarımdı. Toprağının bir kısmı da döküldüğü için e, öforbiyaları toprağın altında çok derine gömmememiz gerekiyor. Bu şekilde toprak ilave ettikten sonra bakın yukarıya doğru kaldırıyorum ve köklerin altına da toprak ilave ediyorum. Bu şekilde çürümeleri önleriz. Biliyorsunuz eforbiyalar kaktüs ailesinden olmasına rağmen bunlar biraz suyu daha fazla seviyor. O yüzden e, sulamadığımız için de bu şekilde hem dökülmüşler hem ilkbaharla beraber genel bakımlarını da yapmış olduk. Önceki videolarımda e, dikenler tacının bakımını gösterdiğim, aslında bunların üstü çiçek doluyor. Harika bir şekilde verim alabiliyordum.
E, çıkan gürültüden dolayı da kusura bakmayın. Etrafımızdaki komşular falan e, evlerinde tadilatlar yapıyor arkadaşlar. Ses kaydına daha sonra devam etmek zorunda kaldım arkadaşlar. Bunun için kusura bakmayın. E, gürültünün kesilmesini bekledim. Biliyorsunuz yeni gelen arkadaşlar için de açıklama yapayım. E, deprem yaşadığımız için herkesin e, ciddi bir hummalı çalışması var. Komşularımız tadilat yapıyordu ve çekiç sesleri, kırma sesleri, bir sürü ses var. Ve gerçekten e, biraz düzenimiz bozuldu diyebilirim. Aslında bayağı bir düzenimiz bozuldu. Moralimiz de bozuldu onunla birlikte. İşte bir şekilde hayatta kalmaya çalışıyoruz. Şimdi videonun devamında görmüş olduğunuz gibi bakın videonun öncesinde açıklama yapmıştım. Bu şekilde kestim. Bunlara bir şans vermek istedim. Köklerinde sağlam kısım olduğunu gözlemledim. Eğer yanılmıyorsam, yanılıyorsam da daha sonra bunları çıkarabilirim. İlerleyen günlerde sizler için bunları göstereceğim. Şu görmüş olduğunuz toprağı da e, hem havalandırmış oluyorum. Biliyorsunuz geçen yıl bunların saksı değişimini yapmıştım. Sonbaharla, ama hani depremden dolayı tekrar öyle bir bakım yapmak zorunda kaldım. Bakın bu yeni sürgünlerin hepsini çıkarıyorum. Çünkü bunlar ölmüş arkadaşlar. Hem devrilmiş hem zirai don vurmuş. Aslında seranın içindeydiler ve sulamamıştım. Ama sarı olan dikenler tacı eforbiyalarım daha hassas olduğunu bildiğim için e, bütün sarılar ne yazık ki ölmüş arkadaşlar. Öyle görünüyor. Bakın hiçbir şekilde hayat tepkisi yok. Ama gene kalanları, köklerinde en ufak bir can belirtisi olanları da diktim. Gözlemleyeceğim. Olur mu olmaz mı gerçekten bilmiyorum. Ama hani bir şans vermek istediğim, tıpkı bizlere bir şans verdiğimiz gibi. Özel tür olanlar da, Tayland millileri de biraz hassas ama sarılar kadar değil. Ee, onu görmüş olduk bu şekilde. Bakın içindeki sapın tamamı neredeyse ölmüş. Bunda hiç hayat olmadığı görünüyor. Ee, sağlam olan yere kadar keserseniz hayat var mı yok mu anlarsınız bir şekilde. Ben e, hayat içinde olduklarını tahmin ettiğim hangisi varsa onlara de söylemiş olduğum gibi bir şans daha verdim. Cümlelerimi toparlamaya çalışıyorum gerçekten arkadaşlar. Bilmiyorum, bugün çok moralim bozuldu, yorgunum ama e, yapmış olduğum işlemleri sizinle paylaşma gereği duyuyorum. İlerideki günlerde de hani ne tür bakımlar yaptığımı görmüş olursunuz diye, gelişmeleri nasıl olacak, ilerleme kaydedecekler mi, etmeyecekler mi diye. Ama hani iki üç gün oldu bu ses kaydını yapmam. E, bütün dikenler tacı şu anda sürgüne durmuş durumda ektiklerimin. Hatta videonun sonunda bunu sizinle paylaşırım.
Orada görürsünüz. Yani iyi durumdalar çok şükür. Bir de yanmış hayvan gübresi verdim topraklarında, söylemiştim. Bir de e, birkaç gün sonra da şerbet vereceğim arkadaşlar. Taze gübreden şerbet vereceğim onlara. O e, daha çok verim elde ediyorum o gübreden. Onu da görürsünüz. Onun için ayrı bir video paylaşacağım. Bazı arkadaşlar sormuş işte hayvan gübresi şerbeti nasıl oluyor diye. Onunla alakalı video çekeceğim elbette. E, gübre bulmakta sıkıntı yaşadım. Getirtmekte de sıkıntı yaşadım. Az bir miktar buldum. Şimdiki kullandığım gübreler bende vardı. Ama yaş gübre zamanında taze olması gerekiyor. Ondan şerbet yapabilmemiz açısından. Aksi takdirde ondan e, kuru gübreden şerbet olmaz. Şerbet gübresi henüz vermedim ama vermemiş olmama rağmen şimdi sizlere eforbiyaları göstereceğim. Çok güzel durumdalar, iyi geliştiler çok şükür. E, hepsinin üstünde yeşil yeşil yapraklar belirdi. Bunun için çok mutlu oldum. Onları size göstermek istiyorum. E, gübreyi buldum ama henüz vermedim. Yağmur altındaydılar. Şimdi size onları gösterelim. Arkadaşlar bunlar üç gün sonraki halleri. Bakar mısınız? Harika görünüyorlar. Bu minyatür olan bir tür. Bakın. Çiçeklendi. Ve e, yakından şöyle göstereyim. Bunlarda da hayat belirtisi var. Bakın size bahsetmiş olduğum. Mesela yukarıdan bakın henüz bir şey yok. Bunu belki buradan kesebilirim. Şuradan. Ama aşağıdan bakın şu kızaran yerlerden hep sürgüne duracak. Bunu keseceğim yukarıdan ama. Gene birkaç gün daha beklemesini istiyorum. Bakın. Görüyor musunuz? Harika durumdalar. Bu da kesmiş olduklarım. Çok güzel görünüyorlar. Görüyor musunuz? Çok çok sevindim. Düzeldiler. Bakın uçlarını kesmememin amacı, bakın bazılarında hayat var ama mesela bunda hayat yok ucunda, bakın bu şekilde. Bunu e, buradan yeşermeye başlamış ama şuradan bakın kızarıklık olan yerlerde, oralarda hayat var. Bunu gösteriyorlar. Daha sonra tekrar bir ayıklama yaparım. Bakın mesela bunun uçlarında da her ikisinin ucunda sürgüne durmuş. Bu da aynı şekilde. Bunun ucunda sürgünler durmuş. Ama şu arka taraftakiler ucunda birinin var birinin yok. Bakın. Onları keseceğim kuruduktan sonra. Bu da bu şekilde. Çok şükür iyi durumdalar. Bakın bunda kızarmalar mevcut. Bunlara henüz hayvan e, gübresi vermedim. Sadece yağmura çıkardım. Bu şekilde.
İyi durumda görünüyorlar. Tabi sarı olanlar öldü arkadaşlar. Ne yazık ki sarı olan bir bu var. Ama şunu hatta kenarlarını falan buradan çıkarmıştım görmüş olduğunuz gibi. Şurada yeşil yaprak görüyorum ben. Yanılmıyorsam inşallah bu sarı olan tek bu kalmış gibi görünüyor. Bir de bunun sarı olduğunu hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyor da olabilirim. Ee, çiçek açmasını bekleyeceğim artık. Zaten ilkbahara gireceğiz kısmetse. Gelişmiş, çiçek açmış hallerini göstermek inşallah kısmet nasip olur. Ölmez sağ kalırsak. Bugünkü videom bu şekilde oldu. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Beğeni yapan, yorum yapan herkesten Allah binlerce kez razı olsun. Hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.